Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bugün Japonya vs Nankatsu maçı. Şöyle bir pratik bir maç yapalım dedim. İlk açılışı bu şekilde yapalım dedim. İlk videoda böyle gelsin. Takıma bak be.

Hadi be! ここは Oh, yanlış oldu. Çok güzel, çok çekişmeli geziyor. Hadi be. Oo, güzel çalın. Tsubasa Tsubasa'ya çalınıyor. Tsubasa Tsubasa'ya çalınladı. <laughs> Hadi be. Hadi be. Daha ikinciye şanam atmadan hemen yapıştırıyorlar vallahi. <laughs> Çok güzel bir şut. Hadi be. Oo hareketlere bak. Hop. Sıvasa bastırıyor.

Tam köşeye güzel vurduk ama. Hıağğ. Tsubasa'nın kutu ya. hadi be このタックルは、不発に終わります、みさくん、を出しますも、みよりん、ボールをもうもとかない、ボールをもらったとのたい、ボールをもらうもとのたらい、あっていがしん、あってしんやね。 Ah be. hadi. şöyle bir şey deneyeceğim ya Hadi be. Sen oh. hadi jump. Oh. sen. Ah be. Şöyle orta açıp, e, niyetim gol atmak. o <laughs>

Master. İşte daki yardır. Hügarayis yardır. Ah be. Ah. Şu güzel. Of kötü bas attık alışacağız alışacağız. Long throw. 2 second. Kokuya pas. Tamam. başladık. 2 Tsubasa Reis. Güzel çalan Vay Işıdaki Hadi yakalayın ya şuna Çok iyi Ah be Ya çalım atamadık Ya, ya Işıdakiye bak sen Ah be ああ高重はまぁ実際にゴール見やぁやっまいったった Gücü kalmadı ya. Şut vurmaya gücü kalmadı. <laughs> of. Bu takasiki var ya. Fena omuz atıyor ha. Ah be çalınlayamadım ya. Kayıyorlar ya. Kayarak alıyorlar. Ah be.

Hadi, yardırın, yardırın, yardırın. Hadi. Ah be. Orta için dedim olmadı. Tam çalıma gireceğim. Ama ne mücadele ediyorlar ha. Yeter. Oo. Direkt koyuyorlar valla. Yakalayamadık ya. Bir şut vuralım ya.

Nereden şut vurduk ha? Vay be. Ne maçtı arkadaşlar. Ben gerçekten oynarken zevk aldım. Umarım siz de izlerken zevk almışınızdır, Keyif almışınızdır. Gayet güzel maçtı. Yani hikaye moduna en kısa zamanda başlayacağız. Bu alıştırma antrenman maçıydı. Güzeldi. Japonya vs. Nankatsu. Gayet iyiydi. Bir basa videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın.